İyi günler. Ee, eserin sahibi yanımızda, kendisi Neriman Tonay. Ee, nasıl tanıtırsınız kendinizi?
Ben e, resim öğretmeniyim. otuz yıllık bir resim öğretmeniyim ama heykel mezunuyum. Heykel yapmayı da çok seviyorum. Özellikle anıt heykel, büyük boyutlu heykeller yapmak benim tercihim. Bu heykeli de e, polyester üzerine kalıp aldım. Hep polyester döküm. Adı Venüs'ün Doğuşu çünkü Botticelli hayranıyım. E, ben de kendimce Venüs'ün Doğuşu'nu bu şekilde yorumlamaya çalıştım.
Gerçekten e, hani birebir olmuş, tek boyut mermer üzerine harika bir çalışma. E, Atatürk büstleri hakkında ne söylemek istersiniz?
Evet, benim en çok üzüldüğüm şeylerden bir, e, bir konu da bu. Çünkü okullarda bulunan Atatürk büstleri beni gerçekten çok üzüyor. E, kendim yapacağım, çoğaltacağım ve ulaşabildiğim birçok okula Atatürk'ün gerçekten o e, makul bakışını, o liderlik vasıflarını gösteren e, büstlerini yapıp hediye etmek istiyorum.
Teşekkür ederiz.
Tek amacım bu. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. İnşallah vakıf olursunuz. İyi günler diliyorum.